Turkmmo'dan herkese selamlar, ben Faruk. Bugün sizlerle beraber İleti Yönetim Sistemi'ni inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Nedir İleti Yönetim Sistemi? 1 Mayıs 2015 tarihinde yürürlüğe giren 6563 sayılı kanunun neticesinde ticari hizmet veren hizmet sağlayıcılar, markalar veya herhangi bir işletmecinin bize göndermiş olduğu SMS, e-posta ve arama izinlerini yönetebildiğimiz bir vatandaş kullanım portalıdır. Hizmetin adı iys.org.tr. Google'a herhangi bir şekilde iys.org.tr veya İleti Yönetim Sistemi yazdığımızda karşımıza bu sayfa geliyor. Yapmamız gereken tek şey vatandaş giriş portalına tıklayarak giriş yapmak. Bize istersek telefon numaramızla, istersek de e-devlet hesabımıza giriş yapmamızı istiyor. Ben e-devlet hesabıma giriş yapacağım. Giriş yaptığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Eğer e-devletle giriş yapıyorsanız yeni numara ekle diyerek numaranızı eklemeniz gerekiyor. Ama ben bu işlemi yaptım. Sadece numaramda izinleri yönet demem yeterli. İzinleri yönet butonuna tıklayarak devam ediyoruz. İzinleri yönet butonuna tıkladığımızda hizmet sağlayıcılarının bana mesaj atmasına izin verdiğim veya reddettiğim bütün ticari ve elektronik firmaların bilgileri burada bulunmakta. En azından legal olanlar. Bu işlemleri illegal olan yapan kişiler de var. Maalesef bu bir suç ve bunu ilgili yerlere şikayet etmeniz gerekiyor. Bunu da bir sonraki videomda anlatacağım. Şu an için burada izinli olan bütün firmaları görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, X bir firma, hani bunu X bir firma olarak düşünebilirsiniz. Beni aramasını veya mesaj atmasını istemiyorum. Çok darlıyor, sürekli bir reklam mesajı atıyor. Buraya tıklayarak menünün içerisine giriş yapıyorum. X firmasının bana mesaj atma izni var. Beni arama izni var ve bu izni ben 2015 tarihinde şu saatte web sitesinden onay vererek izin vermişim. Demek ki buraya bir kaydolurken benden numaramı istemiş ve ben bu numarayı kayıt etmişim. Çok fazla mesaj atıyor diye düşünüyorsanız buradan mesaj izni red, arama izni ise okey diyebilirsiniz. Veya bana ne mesaj atsın ne de arama işlemi gerçekleşsin diyorsanız bunları seçip kaydet dememiz yeterli.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ileti yönetim sistemini inceledik. Burada herhangi bir firmanın bizi rahatsız eden bir mesajın izinlerini kaldırıp tekrar eklemeyi gördük birlikte. Ben bunu yeni keşfettim ve direkt sizlerle paylaşmak istedim ve benim büyük bir şekilde hayatımı kurtardı diyebilirim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın.